on sekiz elli yaş arasında sağlıklı olan, kronik hastalığı olmayan, kanseri ya da bulaşıcı hastalığı olmayan herkes kök hücre bağışçısı olabilir. Kök hücre bağışçısı olmak için en yakın Kızılay kan alma merkezine gidip üç tüp kan vermeniz yeterlidir. Bu üç tüp kan Türkök bünyesindeki doku gruplarıyla eşleştirilir ve uyumlu bulunursa o zaman kök hücre bağışçısı olabilirsiniz. Burada en sık sorulan soru eğer kök hücre bağışçısı olursam ve doku grubum herhangi bir hastanın doku grubuyla eşleşirse kök hücre vermem gerekirse bu canımı yakan bir işlem midir sorusudur. Kök hücre bağışı artık kemik iliğinden yapılmamaktadır. Koldan bir iğne ile kemik iliğimizdeki kök hücreler kana geçirilir. Yaklaşık bir beş günlük tedavidir. O beş günün sonunda kanda yeterli kök hücre elde edildikten sonra kök hücreleriniz toplanır ve ilgili merkeze yönlendirilir. Unutmayalım, kök hücre bağışı can acıtmayan, aslında can kurtaran bir işlemdir.